Doğru sürede, doğru dozda kullanılırsa her ilaç işe yarar tabii ki. Bizler tıp doktoruyuz, psikiyatristler. O bakımdan ilaçların önemini çok iyi biliyoruz. Yani ilaçlar doğru yerde kullanıldıklarında, doğru dozda, doğru sürede hayat kurtarırlar. Çok çok önemlidir. İlaçları bütünüyle karalamak, olumsuz görmek bu çok yanlış bir yaklaşım. Ancak e, şu anda psikiyatri dahil birçok tıp branşındaki en önemli sorun aşırı ilaç kullanımı ve aşırı teşhis. Aşırı teşhis nedeniyle gereksiz ilaç kullanımı, gereksiz sürede, yüksek dozlarda ilaç kullanımı tıpta iatrojenik hastalık dediğimiz, yani tedaviye bağlı hastalık dediğimiz hastalıkların ortaya çıkışını arttırabilir. Eğer bundan sakınılırsa, doğru yerde, doğru sürede, doğru dozda ilaç verilirse tabii ki ilaçlar eşsiz etkiler yaparlar ve insanların işine çok yarayabiliyorlar. Ama her psikolojik sorunun, her psikiyatrik sorunun çözümü ilaçla aranmamalıdır tabii.